Kıymet Hanım. Günaydın.
Günaydın.
Biliyorsunuz yarın Nazlı hastaneden çıkıyor.
Haberim var.
Ben de diyorum ki gidip Nazlı için alışveriş yapsam, ona hediye alsam olur mu?
Vallahi kızım başına bunca gelen şeyden sonra korkuyorum ben doğrusu.
Tamam, Halil'e haber ver. O seni bırakır.
Teşekkür ederim. Kahraman Bey, bir de ben o günden sonra annemi hiç görmedim biliyorsunuz. Çok özledim onu. Görmeye de gidebilir miyim?
Avukatla konuşurum ben. Ayarlamaya çalışırız.
Teşekkür ederim. Kıymet Hanım, Nazlı buraya gelince ne olacak? Yani bebek.
Yavrum bunca kişiden saklıyoruz. Nazlı'nın da haberi olmayacak.
Peki karnım büyümeye başladığında ne olacak?
Zamanı gelince düşünürüz.
Sağ ol Halil abi. Kahraman Bey. Kahraman Bey, sizinle konuşmam lazım.
Tamam, daha sonra konuşuruz.
Çok önemli. Ben çalışmak istiyorum.
Nereden çıktı şimdi bu?
Ben geleceğimi düşünmek zorundayım. Yarın öbür gün her şey bittiğinde ne yapacağım ben?
Yarını yarın düşünürüz Elif. Bugün daha önemli işlerim var.
Kahraman Bey, ben kendi paramla kardeşime bir hediye almak istiyorum. Bugün alamadım. Şimdi ona elim boş gideceğim. Çok kötü hissediyorum kendimi.
Elif tamam. Gereken neyse yaparız, tamam mı?
Kahraman Bey, ben sizden para istemedim.
Elif sonra. Lütfen sonra.
Kahraman Bey, konuşabilir miyiz?
Gel Elif, otur şöyle. Kusura bakma, bugün biraz gergindim.
Siz kusura bakmayın. Ben ileri gittim. Nazlı'ya elbise göndermişsiniz bugün.
Evet. Halil'e söylemiştim.
Çok beğendim Nazlı. Teşekkür ederiz.
Güle güle giysin.
Kahraman Bey, ben size elbisenin parasını ödemek istiyorum.
Burada altmış lira var.
Elif hiç gerek yok.
Tabii sizin bu paraya ihtiyacınız yok, ben biliyorum. Ama benim içim rahat etmez. Lütfen alır mısınız?
Elif lütfen.
Ben kalanını daha sonra ödeyeceğim. Defne Hanım'ın bana aldığı kıyafetlerin de etiketlerini saklıyorum. İlk maaşımla hepsini size ödeyeceğim.
Bak bunu daha önce konuştuk. Yani senin çalışmana müsaade edemem. Gelecekle ilgili bir kaygın olmasın. Ben sizi zorda bırakmam.
Kahraman Bey, hayatım boyunca sizin yanınızda olamayacağım. Öyle değil mi? Yani bu, bu bana göre değil. Sizin sırtınızdan geçinemem. Zaten bebek doğduktan sonra kendi yoluma gideceğim. Annemle kardeşimle yeni bir hayata başlayacağım. Ayaklarımın üstünde durmam lazım onlar için. Çalışmam şart.
Ben Nazlı'ya bir hediye aldım sadece. Ne var bunda bu kadar büyütecek?
Ben büyütmüyorum Kahraman Bey. Siz beni anlamıyorsunuz. Bunlar benim hayatımın gerçekleri. Tabii anlayamazsınız da. Siz parasızlık nedir, çaresizlik nedir bilmiyorsunuz ki. Bugüne kadar almak isteyip de alamadığınız ne oldu?
Bak yine aynı şeyi yapıyorsun. Kafanda beni koyduğun bir yer var ve o hiç değişmiyor değil mi?
Söyleyin o zaman. Neyi isteyip de alamadınız?
Beni hiç tanımıyorsun. Hakkımda çok az şey biliyorsun. Parasızlığın da, çaresizliğin de ne olduğunu çok iyi bilirim. Biz her zaman böyle değildik. Önyargılı olma.
Çalışmama izin vereceksiniz o halde.
Düşüneceğim.
Teşekkür ederim.
Düşüneceğim dedim. Tamam demedim.
Kahraman Bey, parayı unuttunuz.
Taksit yapmıyoruz. Madem borcunu ödemek istiyorsun, paran olunca hepsini ödersin.